Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu Super Bear Adventure'ın çakmasını oynuyoruz. Tabii ki Çin yapacağız. Aynen Çin İngilizce yapacağız. Yani biz Türk'üz oğlum, Türk'üz. Türk yokmuş. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ee, çok kötü kalitesi. Kalitesiz. Bayağı kötü. Geçiyoruz. Evet, karakterlere bakın, çok kötüler. Şu burada o tavşan gibi olan oynuyor. Burada bunda boss da varmış. Boss'u da yeneriz. Çok kötü de reklam giriyor sürekli. Çok gıcık bir oyun. Aa, break time gelip duruyor sürekli. Bu ne? Ölmeyeceğiz arkadaşlar. Ölürsek sürekli reklam geliyor. Ben babamdan denemiştim bir kere. Babamla yani. Babam oyunu hiç sevmedi. Onun videosu gelsene bir de. Bu daha kötüymüş dedi. Böyle müzik çok kötü. Neyse, evet arkadaşlar, karakter böyle koşuyor. Aynı, aynısı kopya. Paralar böyle. Bu arada şu çiçeklerin aynısını kopyala yapıştır yapmışlar. Ama bir dakika, çiçekler eziliyor mu? Tamam. Çiçekler ezilmiyor arkadaşlar. Bakın, can kopya. Bir de bir tane video gördüm, tamam mı? Bir tane adam buna vuruyor, tamam mı, böyle direkt yere düşüyor. Mesela diyor ki bu Super Bear Adventure'da daha hızlı vuruyor ve daha iyi. Direkt yere vurar vurmaz düşürüyor diyor arkadaşlar. Ama öyle değil. Gerçek değil, inanmayın. Aa, daha demin hareket yaptım. Evet, bakın. Yani gerçeğinde daha bekliyor. İki kere atlıyor mu? Atlıyormuş. Tamam, güzel. Yukarıda bir şey mi gördüm yoksa? Ama ha, yukarıda bir yer var. Neyse, şuralara hızlıca geçeyim. Ne diyor, ne diyor? Biraz ses aç. Ee, B'ye bas sonra. Ay! Öldük. Yapamadım. Dünyanın en kötü oyun çakması diyebilirim. Yani ondan daha çok güzel çakma yapıyorlar aslında. Böyle olmaz olsun. Bu arada hani V I P parayla satın alıyorlar ya Super Bear şurada. İşte bunlar da şey yapmış. Bakın ya.
Panda koymuş karakter. Bu panda biraz değişik ama. Super Bear Adventure'daki daha güzeldi. Ha bakın burada tutunma yok. İnsan bari tutunma yapar ya, Allah Allah. Ona mı üşendiniz gerçekten? Bakın. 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 Vurması bile aynısı. Ya yaklaşınca mı alıyorum? Baksanıza taş. Ay git ya. Bu oyun çok kötü. Kalitesiz. Ay. Ben çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Olmuyor. Kopyaladıkları için. Evet. Şehrimiz böyle de bunun burada ne işi var? Burayı da kopyalamışlar. Her yeri kopyalamışlar ya arkadaşlar. Oynamayın, çok kalitesiz. Reklam gelip duruyor. Sıkıldım reklamdan. Evet arkadaşlar, şimdi evin içine giriliyor mu diye bakacağız da. Kesin evin içine girilince de şey oluyor. Reklam geliyor. Evet, ben bunu babamla oynamıştım. Evin içine girince de reklam geliyor. Yani o kadar kalitesiz ki. Reklam geliyor. Bu bizim evimizde. Bak bunda da kapısı açık. Azıcık bir şey açık ya. Bu ne, insan bu kadar da üşenir mi? Neyse. Ben şöyle diyeceğim. Super Bear Adventure daha kaliteli. Bunun yapımcısı kimse çok kötü yapmış. Söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Bunlar galiba iki kişilik yok. Neyse. Dört kişilik. Evet, zaten oyunun kalitesiz olduğunu görüyorsunuz. Reklam açılırken arkadan ses geliyor. Sadece bu hareket var. Ben bu ne ya? Kalitesiz oyun. Burada bu, burada çok zor. Yani normal oyunda daha kolay geçiyordum. Ya buna baksanıza, hile yapmıyorum diye tekrar ışınlıyor. Ya ben geçtim buraya, Allah Allah.
İşte kalitesiz olduğu buradan belli. Alın. Kaçırdık. Hayır. Evet. Bakayım. Bu oyunu kim yaptıysa oyunun yapımcısına sesleniyorum. Oyun mükemmel olmuş kardeşim. Tebrik ederim. Yani adam niye çakmasını çıkardıysa. Yani çıkmasını çıkarmış da yani bu kadar da kötü olmaz yani. Bir oyun yapmak bu kadar zor mu ya? Neyse. Şuradan gidelim. Bir daha mı çıkacağım şimdi ben oraya ya? Öf. Çok sıkıcı bir oyun yani. Ne desem bilmiyorum. Ben normalde şuradan çıkıyordum. Aa, tutma varmış. Oh, rahatladım. Şükür. Hadi şükür. Bir şey de yapabilirim yani. <laughs> Ya hareket etmiyor ya. Bu ne? İğrenç yapmışlar. Hop. Yanlışlıkla iki kere. Yaratığa bakın. Yaratık içimden geçiyor. Yaratığı öldürmek de zor yani. Bakın normalde bunlar arıydı. Bu ne? Oğlum bu ne lan? Bu ne? Vuramıyorum, bu ne? Ana arkama takıldı. Bu ne ya? Allah'ım oyunu kim yaptı? Allah oyunu yapanı şimdi dövmeye geliyorum. Hayır düşmeyeyim. Buradan çıkması çok zor oluyor. Neyse şu yukarı çıkalım. Ananita dolfinita. Ananita dolfinita. Neyse saçmalamıyoruz. Baksanıza kuşları bir de kopyalamışlar yani. O kadar da beklemem.
E A U A O I O O U E.
Ayı nerede oğlum? Ha, buradaymış.
Arkadaşlar niye bu Arkadaşlar niye bu kadar çok ayı bulmamızı... Ha, para para. Para toplayalım. Ha, girmiyormuş. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hadi bay bay. Çünkü oyun çok kötü. Ben daha fazla dayanamayacağım. Hadi neyse, bay bay.